Hepinize merhabalar dostlar. Yepyeni bir G T A S mod videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Rampa Buggy modunu çekeceğiz ama hemen videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Dünkü videoyu yok, dün bayağı bir zaman geçti ama dünkü değil. altı gün oldu aynen. altı gün önceki videoyu abim çekmişti arkadaşlar. Ben artık çekmeyecektim ama sizi de yalnız bırakamadım. Tekrar geri döndüm. İstiyorsanız artık videoya başlayalım. Arkadaşlar büyük ihtimalle zaten şeyden görmüşsünüzdür. E, videonun e, resminden. Şimdi size göstereyim. Gördüğünüz gibi rampa buggy'miz böyle. Şöyle siyah tarzında. Şöyle hemen kapısı yok, bir şey yok. Hemen şöyle şöyle tam çok drift çekiyor arkadaşlar bu rampa buggy. Yani şöyle şu duran arabanın altından geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rampa buggy arabamız böyle. Şöyle biraz daha arabanın altına gidelim. Yavaş geçtiğimizde şey olmuyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı geçtiğinizde daha iyi oluyor yani. Ama bazen de takılabiliyor yani nedense. Bazı arabaların altı çok aşağı inik olduğunda. Şu an arkadaşlar araba çok drift çekiyor. Yani şöyle soldan çok araba geliyor. Şöyle tamam. Şöyle şunların da altından geçeyim. Arabanın içinden geçtik arkadaşlar. Şöyle hemen aracı bir tamir edelim. Ar- arkadaki araç patladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rampa gibi e, arabamız böyle. Yani bu arabada da bayağı güzel yani. Şöyle bir yere hızlıca gitmek istediğinizde direkt ben arabaların altından gidebilirsiniz. Bu arabanın altı aşağı inmişti. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle bir ana yola gidelim. Ana yolda çok fazla şey var. Yani hızlıca ana yola gidelim. Şuradan atlayalım. Arkadaşlar ana yola giderken de hemen kanala abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şu anda ekrana bir tane tablo gibi bir şey geldi. Abone olan ve olmayanlar var. Abone olmayan kullanıcılar bayağı fazla. Yani arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Abone olup da yani e, para vermiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Lütfen abone olun. Öyle diğer abonelikler gibi değil, on yirmi lira vermiyorsunuz. Normal ücretsiz bir şekilde abone olup beğeninizi atabilirsiniz arkadaşlar.
Yani abone olmayı da kesmeyin. Mesela şu anda videoyu izleyen bazı arkadaşlarımızdan abone olmayan vardır. Onlar da hemen hızlı bir şekilde abone olurlarsa sevinirim. Bu videodan sonra o abone olmayanlar kısmı biraz daha azalsın. Abone olanlar çoğalsın. Çünkü çok fazla bir abone olmayan kısmı va-, e, var. Ana yola geldik arkadaşlar ama şu tuşları çok iyi kontrol edemiyorum. Gördüğünüz gibi hemen arabaların altından hızlıca gidebiliyorum. Şu motoru gideyim mi şu motordan? Gidemedim. Tam arkasına gelemedim. Olmadı. Yok, insanların üzerlerinden olmuyor. Şöyle. Arkadaşlar tuşlar bana çok küçük geldiği için daha iyi kullanamıyorum. Bunun için kusura bakmayın. Şöyle şu, şunun altından geçebilir miyim? Geçemedim. Evet arkadaşlar, rampa buggy arabamız böyleydi. Yani bence güzel bir araba. Drift çekmelik de bir araba. Öyle şuradan şöyle size bir drift çekeyim. İleride bir drift çekeyim. Yani driftlik de bir araba ama eskiden çektiğimiz drift modu gibi o kadar da güzel drift çekmiyor. Orada drift modunda çok güzel driftler çekebiliyorduk. Hemen şöyle. Şuradan bir drift çekerek dönmek istiyorum. Hoppa. Yani güzel bir drift çektik. Evet arkadaşlar, rampa buggy arabamız böyleydi. İstiyorsanız hemen hızlı bir şekilde bunun kurulumuna geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber kuruluma geçtik. Arkadaşlar iki farklı kurulum çeşidi var. İsterseniz ilk önce birinciyi göstereyim. Hemen Zarchiver'e giriyoruz. Buradan Download'a geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi en üstte G T A San Rampa Buggy modu T D H yazıyor. Bunu buraya çıkart yapıyoruz. Siz bu ikisinden birini indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra cihaz hafızası Android, O B B, com nokta rockstar games nokta G T A alttaki beş yüz megabayt, altı yüz megabayt olan görüntüle, T X D B, buradan G T A üç nokta I M G'yi kopyalıyoruz. Cihaz hafızası Android data com nokta rockstar games nokta G T A diyoruz. Şöyle ben bulabilirsem. Files T X D B'yi ben önce şey yapmıştım. Sizde T X D B olmaz büyük ihtimalle. T X D B'ye e, buraya direktmen e, T X D B klasörünü oluşturuyorsunuz ve içine yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben yapıştırdım. Bir daha yapıştırmayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci yön e, böyle yapıyoruz. Yaptıktan sonra artık açıklama kısmında verdiğim G T A I M G Tool uygulamasına giriyoruz. Onu tabi oraya kopyalıyoruz. OpenIMG, Android, Data, com nokta rockstar games nokta G T A Files, text ve G T A üç nokta I M G select diyoruz. Sağ üstte üç nokta var. Ona basıp Add Files with Replace'e basıyoruz. Hemen şöyle ana dizine gelip download ve buradan e, klasörümüze basıp burada Bandito var. Ona basıp select basıyoruz. Bu bir kere processing yaptıktan sonra yine üç noktaya basıp rebuild yapıyoruz. Ve bu kısa bir zaman içinde olur. Bu olana kadar arkadaşlar hemen hala kanala abone olmadıysanız ab-, abone olmayı unutmayın. Zaten şimdi olacak. Öyle bu bitene kadar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone yükselsin. Abone sayısı. Bu olduktan sonra arkadaşlar birinci yöntemimiz hazır. Oyuna girip bu yöntemle e, şeyi rampa buggy'yi kurabilirsiniz. Yani oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci yönteme. İkinci yöntem için şimdi ben modun nasıl silindiğini de göstereyim. Direkt ben text D B'yi sildiğinizde mod siliniyor zaten. İkinci yöntem ise arkadaşlar bunu da sileyim, kafanızı karıştırmasın. İkinci yöntem ise burada rampa buggy mod T D H G T A üç nokta I M G var. Buna direkt ben basıyorum, görüntüle diyoruz. Tekrar basıyoruz ve burada com nokta rockstar games nokta G T A S var. Buna basılı tutup kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android data. Direkt ben arkadaşlar datayı kopyalıyoruz. Bu kopyalandıktan sonra direkt ben zaten böyle de modumuz hazır olur. Siz hangisini seçersiniz bilmiyorum artık. Onu mu seçersiniz, bunu mu seçersiniz? Ama bana göre bu daha kolay. Ama bunda belki hata verebilir. Ama di-, hata verirse diğerini deneyin derim. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bence güzel bir, e, rampa buggy G T A San Andreas moduydu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdi birazdan ekranın sağına ve soluna iki tane video gelecek. O videoları da izlerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.